Doktorum taramama baktı, donup kaldı ve bana kanımı donduran bir soru sordu. Seni buraya kim getirdi? Gülmeye çalıştım çünkü kulağa saçma geliyordu ama o gülümsemedi. İki saat sonra hastanenin küçük bir odasında oturuyordum ve iki polis memuru bana cevap veremediğim sorular soruyordu. Eğer sizi ilk andan itibaren yakalayan daha fazla hikaye istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve nereden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Benim adım Ayla Eren. yirmi iki yaşındayım ve bu hikaye tek endişem üniversite stresi olduğunu sandığım bir dönemde yaşandı. Haftalardır tuhaf baş ağrıları çekiyordum, beni baş döndüren ve bazen görüşümü bulanıklaştıran türden. Annem bana sürekli doktora gitmemi söylüyordu ama ben hep erteliyordum. Ona yorgunluktan ya da dizüstümde fazla zaman geçirmekten olduğunu söylüyordum. Annem Elif bir hemşire, uzun saatler çalışıyor ama yine de ailemizi bir arada tutacak enerjiyi buluyor. Babam Deniz bir tamirci. Her şeyi elleriyle tamir eden ve kolay kolay korku göstermeyen bir adam. Sonra küçük kardeşim Can var. O on altı yaşında. Akıllı bir çocuk ama genellikle benimle dalga geçmeyi seviyor. Ve son olarak bizimle yaşayan büyük annem Gül, yetmiş iki yaşında, ruhani biri ve bana her zaman içgüdülerime güvenmemi hatırlatıyor, ben gözlerimi devirsem de. O sabah sonunda annemin endişesine boyun eğdim ve randevu aldım. Kendime basit olacağını söylüyordum. Sadece ciddi bir şeyi dışlamak için bir tarama. Hatta çıkmadan önce Can'la şakalaştım. Buzdolabındaki artıkları yememesini söyledim çünkü bir saate dönecektim. Her şey normal, güvenli ve sıradan hissediyordu. Hastaneye arabayla giderken gergin hissetmedim. Bekleme odası yarı boştu, dezenfektan kokusu havadaydı ve köşede sessizce bir televizyon oynuyordu. Bilgilerimi doldurdum, kimliğimi verdim ve neden orada olduğumu fazla düşünmemeye çalıştım. Rutin olacaktı, endişelenecek bir şey yoktu. Taramada tıbbi bir sorundan çok daha tuhaf bir şey çıkacağını bilmiyordum. Ve kesinlikle doktorum içeri girdiğinde, bana baktığında ve her şeyi değiştiren o soruyu sorduğunda hazır değildim. Seni buraya kim getirdi? Oda sessizdi. Doktor tarama sonuçlarımla geri döndüğünde. Telefonumda geziniyordum, yarı dikkatim dağılmıştı, daha önce duyduğum sıradan cümleyi bekliyordum. Muhtemelen stres ya da daha fazla su iç. Ama yüzündeki ifade midemi düğümlendi. Gözleri elindeki dosyadan bana, sonra tekrar dosyaya kaydı, gördüğüne inanamıyormuş gibi. Karşımdaki sandalyeyi çekti ve yavaşça oturdu, sesi öncekinden daha alçak. Ayla, seni bugün buraya kim getirdi? Bir an şaka yaptığını sandım. Kısa bir kahkaha attım. Ne demek istiyorsunuz? Kendim sürdüm. Ama o gülmedi. İfadesi donmuş kaldı. Dudakları ince bir çizgi haline geldi. Hayır, dedi kararlı bir şekilde. Biri seni kaydettirmiş, adını, doğum tarihini vermiş ve bekliyor olacağını söylemiş. Ona baktım, kafam karışmıştı. Bu imkansız. Yalnız geldim.
Doktor sandalyede geriye yaslandı, alnını ovuşturdu. Evraklar öyle demiyor. Biri seni içeri sokmuş, kaydını yapmış, sonra çağrılmadan önce gitmiş. Garip bir ağırlık göğsüme çöktü. Bu mantıklı değil. Otoparka park ettim, doğrudan içeri girdim ve formları kendim doldurdum. Kimseyle gelmedim. Doktor tartışmadı ama gözlerindeki bakış bana inandığını değil, gördüğünü gösterdiğini söylüyordu. Hızla özür diledi, bir şeyi kontrol etmesi gerektiğini mırıldandı. Kapı arkasından kapandı. Beni o soğuk steril odada zihnim yarışırken bıraktı. Sabahı kafamda yeniden oynatmaya çalıştım. Sürüş, arabadan yürüyüş, resepsiyondaki görevli. Kimsenin yanımda olduğunu hatırlamıyordum ama ya biri varsa? Bu düşünce tüylerimi diken diken etti. İnce duvarlardan doktorun koridordaki boğuk sesini duyabiliyordum. Tonu keskin, acil, bana konuştuğu sakin tondan farklı. Parçalar yakaladım. İmkansız değil. Kameraları kontrol edin, zamanı doğrulayın. Nabzım hızlandı. Sadece evrakları iki kez kontrol etmiyordu. Bu konuda ciddi bir şey vardı. Kapı tekrar açıldı ve içeri girdi, yüzü gergin. Ayla, şimdilik burada kal, hastaneden ayrılma. Seninle konuşacak birini çağırıyoruz. Gözlerimi kırpıştırdım. Neden? Ne oluyor? Duraksadı, sonra dedi ki, yakında açıklayacağız, sadece burada kal. Sesi sabitti ama altındaki gerilimi duyabiliyordum. Gider gitmez telefonumu çıkardım ve anneme mesaj attım. Tuhaf bir şey oluyor. Doktor beni kimin getirdiğini sordu. Yalnız geldiğimi söyledim. Biri kaydımı yapmış dedi. Hemen cevap verdi. Sakin ol. İşten çıkıyorum. Ben gelene kadar hiçbir yere gitme. Telefonu sıktım, ellerim titriyordu. Odadaki hava ağırlaşmıştı, üzerime baskı yapıyordu. Tarama sonuçları hala masadaydı, dosyanın kenarları dışarı taşmıştı, gözlerim sürekli oraya kayıyordu, içindekini, doktorun o şekilde tepki vermesine neden olan şeyi merak ediyordum. Tam o sırada telefonum tekrar titredi ama annemden değildi, bilinmeyen bir numaradan. Mesaj kısa ve keskin, hiçbir şey söyleme, sadece çık git. Ağzım kurudu, zamanlama fazla mükemmeldi. Beni kaydeden her kimse, doktorun sandığı gibi beni getiren her kimse burada olduğumu biliyordu ve sorgulandığımı biliyordu. Ekrana baktım, kalbim kulaklarımda atıyordu. İlk içgüdüm kapıdan koşup çıkmaktı ama sonra doktorun uyarısını hatırladım. Burada kal. Annemin mesajı aynı şeyi yansıtıyordu. Kal, kımıldama. Duvarlar üzerime kapanıyormuş gibiydi. Cevaplar istiyordum ama elimde sadece sorular vardı. Beni kim kaydetti? Hakkımda bu kadar şeyi nasıl biliyorlardı? Ve numaramı nasıl almışlardı? Bunun bir tür idari hata olduğuna inanmak istiyordum. Ama derinlerde daha iyi bildiğimi biliyordum. Etrafımda bir şey oluyordu, açıklayamadığım bir şey. Kapı nihayet tekrar açıldığında doktor değildi.
Bir hemşireydi. Sesi nazik ama gözleri gergin. Ayla, güvenliği çağırdık. Polisler seninle konuşmak için yolda. Lütfen onlar gelene kadar bu odada kal. Kelimeler yumruk gibi çarptı. Polis mi? Polis neden dahil olsun ki? Donmuş oturuyordum. Telefonumu sıkıyordum. Bilinmeyen numaradan gelen mesaja bakıyordum. Dışarıdaki her kimse zaten anlamadığım bir şeye beni çekmişti. Ve şimdi ilk kez bunun sadece tıbbi bir korku olmadığını fark ediyordum. Çok daha karanlık bir şeydi. Hayatımın içine fark etmeden girmiş bir şey. Steril hastane odasında oturuyordum. Telefonumu elimde sıkıyordum. Bilinmeyen numaradan gelen mesaja bakıyordum. Hiçbir şey söyleme. Sadece çık git. Göğsüm sıkışmıştı. Sanki görünmez eller üzerime baskı yapıyordu. İçgüdülerim kalkıp kapıdan koşup gitmemi ve arkama bakmamamı haykırıyordu. Ama mantıklı tarafım annemin kelimelerini ve doktorun uyarısını hatırlatıyordu. Yerinde kal. Duvarlar fazla yakındı. Tavan lambalarının uğultusu fazla yüksekti. Her ses beni zıplatıyordu. Koridordaki ayakkabı gıcırtısı, tekerlekli bir arabanın uzaktan gelen tıkırtısı. Sürekli kapıya bakıyordum, bir sonraki açılışını bekliyordum, İçeri kimin gireceğinden yarı korkarak. Dakikalar saatlere dönüştü. Nihayet bir kişi geldi, ardından iki üniformalı memur içeri girdi. Varlıkları odayı dolduruyordu, sakin ama otoriter. Biri, sakallı, uzun boylu bir adam, kendini tanıttı. Ben memur Gökhan, bu da memur Leyla. Hastane personeli check-in'inle ilgili olası bir güvenlik sorunu bildirdi diye buradayız. Başımla onayladım, boğazım önce cevap veremeyecek kadar kuruydu. Anlamıyorum ne olduğunu. Memur Leyla, keskin gözlü ve sabit sesli bir kadın, karşıma oturdu. Doktor biri seni daha önce kaydetmiş diyor. Kimseyle geldiğini hatırlıyor musun? Hayır dedim çabucak, başımı sallayarak. Kendim sürdüm. Otoparka park ettim ve yalnız girdim. Kimseyi görmedim. İki memur midemi düşüren bir bakış attılar birbirlerine. Gökhan küçük bir not defteri çıkardı. Şey şöyle, Ayla. Resepsiyoniste göre sen gelmeden on dakika önce biri girmiş, tam adını, doğum tarihini vermiş ve formları imzalamış. Sonra gitmiş. Sen geldiğinde evrak hazır bekliyormuş. Bu tesadüf olamaz. Ona baktım, nabzım yarışıyordu. Ama bu imkansız. Buraya geleceğimi kimseye söylemedim. Arkadaşlarım bile bilmiyordu. Sadece annem. Leyla öne eğildi. Seni taklit etmek isteyecek birini biliyor musun? Programını ya da kişisel bilgilerini bilen biri. Kelimeleri beni ürpertti. Sınıf arkadaşlarımı, iş arkadaşlarımı düşündüm. Her gün gördüğüm insanları, hiçbiri mantıklı gelmiyordu. Sonra telefonumdaki bilinmeyen mesajı düşündüm. Yavaşça uzattım. Bilmediğim bir numaradan az önce bunu aldım.
İkisi de okuyup yüzleri sertleşti. Gökhan telsizini çıkardı. Merkez, bir numarayı izlemeniz lazım. Leyla bana ciddi baktı. Bu sadece şaka değil Ayla. Her kim bu, seni tanıyor. Burada olacağını biliyordu. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki onu zor duyuyordum. Ağzım kurudu. Ne? Tarama ne gösterdi? Doktor neden bana öyle baktı? Leyla duraksadı, sonra dedi ki, bunu çözmeye çalışıyoruz ama anlaman lazım. Şu an güvende olmayabilirsin. Daha fazla bilene kadar yalnız bir yere gitme. Zor yutkundum, ellerim titriyordu. Durumun gerçekliği batmaya başlıyordu. Bu hastane sisteminde bir hata değildi. Biri beni izliyor, takip ediyor ve benimmiş gibi davranarak hastaneye girmişti. O anda telefonum tekrar titredi. Öyle sıçradım ki battaniye omuzlarımdan kaydı. Ekranda başka bir mesaj yandı. Kalmamalıydın. Yüzümden kan çekildiğini hissettim, memurlara gösterdim. Leyla hemen hastane güvenliğini çağırdı, sesi şimdi keskin, çıkışları kilitleyin. Sitede aktif bir tehdit olabilir. O kelimelerin ağırlığı beni ezdi. Güvenli yerim, cevap alacağımı sandığım hastane şimdi dünyanın en tehlikeli yeri gibiydi. Annemi, babamı, güvendiğim birini kapıdan girip bunun hata olduğunu söylemesini istiyordum. Ama derinlerde daha iyi bildiğimi biliyordum. Bu rastgele değildi. Beni hedef alan her kimse ne yaptığını tam biliyordu. Soru artık neden değildi. Soru ne kadar yaklaşmaya razı olduklarıydı. O an korkum başka bir şeye dönüştü. Bir tür netlik, artık görmezden gelemezdim. Gülüp geçemezdim ya da bir şey olmadığını umamazdım. Hayatımın içine giren biri vardı, anlamadığım bir şekilde. Ve bana yardım edenleri dinlemezsem başka şansım olmayabilirdi. Memurlar oturup bana bulduklarını gösterdiğinde her şey eğrildi. Aramıza bir tablet koydular ve resepsiyon alanındaki güvenlik klibini geri sardılar. Görüntü grenliydi ama yeterince netti. Sen gelmeden on dakika önce bir figür giriyordu. Kişi kapüşonlu ceket giymiş, başını eğmişti ama formu benim adımla ve doğum tarihimle imzalamıştı. Kamera yüzünü hiç yakalamamıştı. Sadece imzanın hızlı, alışılmış hareketini ve ceket kolunun sıyrıldığını, soluk bir bilekte küçük bir yara izini gösteriyordu. Kalbim düştü çünkü imza hareketi tuhaf şekilde tanıdık geliyordu. Bildiğim birinden bir nottaki yazı gibi. Memur Leyla bunu suçlamadan işaret etti. Adımı nasıl yazdığımı bilen ya da kişisel bilgilerime erişimi olan birini düşünmemi istedi. Arkadaşlarımı ve sınıf arkadaşlarımı saydım, sonra durdum. Programımı bilen birkaç kişi vardı, randevu saatlerimi tam bilen. Bu farkındalık midemi bulandırdı. Sonra doktorun donup kalmasına neden olan şeyi söylediler. Tek şok edici bir görüntü gibi tümör değildi. Bir desen, ince, yayılmış işaretlerdi. Radyolog raporu klinik kelimelerle karaciğerimde ve böbreklerimde iltihap ve düzensizliklerden bahsediyordu. Genç sağlıklı bir yirmi iki yaşındaki için tipik olmayan.
Memur Gökhan yavaşça açıkladı ki kelimeler otursun. Tarama uzun süreli düşük doz zehirlenmeyle tutarlı hasar gösteriyordu ve kan testleri orada olmaması gereken bir bileşiğin izlerini doğrulamıştı. Laboratuvar sonuçları geçici ama alarm vericiydi. Bileşik iltihap tetikliyor ve yavaş nörolojik semptomlar yaratıyordu, baş ağrılarımı ve baş dönmelerimi stres diye suçladığım. Adının verilmesi onu korkutucu şekilde gerçek kıldı. Vücudumda olmaması gereken bir şey vardı. Mide bulantısı hissettim, teşhisle alakasız. Memurlar zaman çizgisini yüksek sesle birleştirmeye başladılar ki düşüncelerini duyayım. Biri sen gelmeden önce kaydederek, belki bakım bahanesiyle tekrar dozaj için sahne kurmuştu. Telefonumdaki bilinmeyen mesaj, hiçbir şey söyleme. Sadece çık git, şimdi tehdit ve alay gibi okunuyordu. Memur Leyla eldiven takıp telefonumu aldı. Göndereni izlemeye ve arama kayıtlarını çekmeye çalışacaklarını açıkladı. Gökhan, hayatımdaki son değişiklikleri sordu, yeni ilişkiler, çıkan yabancılar, programımla fazla ilgilenen biri. Garip şekilde birkaç kez iltifat eden bir sınıf arkadaşımı andığımda sonuçları atlamadılar. Karmaşık vakalar görmüş insanlar gibi kasten hareket ettiler, kanıtsız tahminin tehlikesini bilerek. Sonra başka bir klip gösterdiler. Bu hastanenin yan girişine yakın bir kameradan, farklı bir açıydı ve tek bir saniyede kapüşonlu figür başını yeterince kaldırdı ki burun ve çene profili görünsün. Tanıyabileceğim bir yüz değildi kesin. Memurlar tekrar tekrar oynattı. Her oynayış göğsümü sıkıştırıyordu çünkü zihnimde bir anı yüzeye çıktı. Bir gece mahallemizden çıkan bir adam, dur işaretinde sıradan bir selam. O zaman sıradan gelen bir yüz, şimdi uymayan bir bulmaca parçası gibiydi. Gökhan adli imkanlardan bahsetti. Görüntüyü geliştirebilirler, bilekteki küçük yara izini ehliyet veya hastane kayıtlarıyla çaprazlayabilirler ve telefon numarasını izleyebilirlerdi. Komşu devriyelere bolo aranacak uyarı koymuşlardı zaten. Çalışırlarken memur odaya döndü, yüzünde yoğunlaşma ve endişe karışımı vardı. İzlemede mesaj apartmanımın bir mil yakınındaki bir marketten alınan ön ödemeli numaradan gelmişti. Satın alma fişi, alım zamanını randevumdan birkaç saat önce koyuyordu. Bu kişiyi tanımlamıyordu ama beni uyaran sesi yaşadığım mahallede koyuyordu. İmplikasyon anında ve korkutucuydu. Rutinimi izleyecek kadar yakın biri bunu kuracak araçlara ve motivasyona sahipti. Sonra dedektif cevap veremeyeceğim soruyu sordu. Hayatımda beni kontrol etmek ya da incitmek isteyecek biri var mı? Uzaklaşan yakın arkadaşları düşündüm. Garip izlenim bırakan kısa bir karşılaşma ve bir zamanlar güvendiğim, yedek anahtarımı nerede tuttuğumu bilen biri. Hiçbir cevap tam uymuyordu ve bu her şeyi kötüleştiriyordu.
Memurlar nazikçe açıkladı ki motivasyonlar başta net olmazdı. Bazen takıntıydı. Diğer kez sınırları test etmek isteyen biri. Desenlere bakıyorlardı. Ve buradaki desen istilacıydı. Biri alışkanlıklarımı incelemiş, adımı kullanarak kaydetmiş ve korkutmak için mesaj göndermişti. Beni sosyal medyamı aramak için izin isteyip özel bir odaya götürdüklerinde hiç olmadığı kadar açık hissettim. Konum, etiketli fotoğraflar, programım hakkında bir yorum, birden bir taslak gibi görünen küçük şeyler. Dedektif çalışma programım hakkında attığım sıradan bir yorumu işaret etti. Kampüs kafesinde check-in yaptığım bir resim. İzleyen her kimse o kırıntıları hayatımı haritalamak için kullanmıştı. Bu farkındalık laboratuvar sonuçlarından daha sert vurdu. Hastalık ilaç ve dinlenmeyle savaşabileceğim bir şeydi. Bu farklıydı. Birinin hayatımı tehlikeli bir kurmacaya manipüle etmesi, tehdit kişisel ve kasıtlıydı. Annemi beklemek için beni geri götürdüklerinde hastane bir arenaya dönüşmüştü. Herkesin gözü görüşümün köşelerinde kayıyordu. Polis memurları en azından bir süre koruma sözü verdi. Ailemle kalmamı istediler ve yalnız bir yere gitmememi uyardılar. Dedektiflerin ayrılık kelimeleri annem geldiğinde beni sarıldığında kaldı. Bunu kimin yaptığını bulacağız ama şimdi öncelik seni güvende tutmak. Annem beni tutarken, elleri titrerken en korkutucu şeyin tıbbi rapordaki teşhis olmadığını fark ettim. Birinin hayatımın içine ulaşıp zararlı bir şey koyması ve neredeyse çok geç olana kadar fark etmememdi. O gerçek aramızda karanlık bir vaat gibi asılıydı ve o anda hastane koridoru herhangi bir taramadan daha soğuktu. Hastaneden eve dönüş sessizdi. Annemin direksiyonu öyle sıkı tutuyordu ki parmak boğumları beyazlaşmıştı. Yolcu koltuğunda oturuyordum. Pencereden dışarı bakıyordum. Zihnimde görüntüyü yeniden oynatmayı durduramıyordum. Kapüşonlu figür adımı imzalıyordu, bilekteki yara izi, sen gelmeden hemen önce kayboluşu. Kendi hayatımı dışarıdan izliyormuş gibiydi. Hem mevcut hem eksik gibi. Annem bana sürekli bakıyordu. Nihayet konuştuğunda sesi yumuşaktı. Şimdi güvendesin Ayla, polis dahil. Kim olduğunu bulacaklar. Ama kelimeleri istediği gibi inmedi. Başımla onayladım. Ama içimde güvende hissetmiyordum. Garaj yoluna girdiğimizde babam zaten dışarıda bekliyordu. Daha park etmeden koştu, beni kollarına çekti. Sesi sabitti ama göğsünün bana karşı titrediğini hissedebiliyordum. Seni koruyorum diye fısıldadı. Kimse sana bir daha dokunmayacak. Can arkasında verandada duruyordu. Alışılmadık şekilde sessiz. Normalde şaka yapmıyor ya da takılmıyordu. Gözleri geniş, ciddi ve korkmuş. İlk kez küçük kardeşim beni her şeyi toparlayan abla olarak değil, kırılgan, korunmaya ihtiyacı olan biri olarak gördüğünü fark ettim.
Evin içinde büyükannem Gül de bekliyordu. Küçük bir gümüş haç yerine bir tesbih bastırdı elime ve yarı anladığım bir şey mırıldandı. Türkçe bir dua, güvenlik ve güç için. Her zaman ruhaniydi, içgüdülerime güvenmemi uyarırdı. Keşke daha önce dinleseydim. Ailem o gece etrafımda kırılabilecek kırılgan bir şeyin merkeziymişim gibi döndü. Polis en azından daha fazla kanıt toplayana kadar yalnız bırakılmamamı tavsiye etti. Babam hemen dışarı adım atmayacağımı, en azından biriyle olmayacağımı ilan etti. Her kapı ve pencere kilidini üç kez kontrol etti, sesi keskin her seferinde Can'a perdeleri kapatmasını söylerken. Annem gece vardiyalarından izin aldı, beni gözünden ayırmayı reddetti. Hatta Can sınıfıma kadar yürümeyi teklif etti eğer gitmem gerekirse. Ev, bir zamanlar sıcak ve sıradan, şimdi bir sığınak gibiydi. En zor kısım doktorların kan çalışmamın sonuçlarını doğruladığında geldi. Artık sadece şüphe değildi. Vücudumda olmaması gereken zehir izleri ölçülebilirdi. Zehirlenme kelimesi havada ağır asılıyordu. Suç dizilerinden bir şey gibi. Gerçek hayatta değil. Her düşündüğümde göğsüm sıkışıyordu. Bu ne zamandır oluyordu? Yiyeceklerimde mi, içeceklerimde mi? Hastane randevusuna hiç ulaşamamaya ne kadar yakındım. Geceler en kötüsüydü. Her yerdeki gıcırtı, evin dışında yavaşlayan her araba beni yatakta doğrulup oturtuyordu, kalbim yarışıyordu. Telefonumu kompulsif şekilde kontrol ediyordum, polis hala soruşturma için tutsa da. Annemin eski telefonunu ödünç aldım ama her mesaj geldiğinde midem düşüyordu. Aynı bilinmeyen numaradan başka bir mesaj bekleyerek. Kalmamalıydın ifadesi zihnimde silinemeyen bir uyarı gibi yankılanıyordu. Yine de o korkunun ortasında başka bir şey büyüdü. Ailemin beni korumak için ne kadar ileri gideceğini gördüm. Annemin sürekli varlığı, babamın sert kararlılığı, kardeşimin sessiz dikkati, hatta büyükannemin duaları hepsi yalnız olmadığımı fark ettirdi. Beni incitmeye çalışan kişi her kimdi bunu hesaba katmamıştı. Hayatımın sadece benim olmadığını, benim için savaşacak insanlara bağlı olduğunu hesaba katmamıştı. Zamanla korkudaki gizli dersi anlamaya başladım. Güvenliği hafife alıyoruz. Hayatlarımızı güvenli alanlarda hareket ettiğimizi varsayarak geçiriyoruz. Hastalığın rastgele bir şey olduğunu, kasıtlı olmadığını. Ama o hastane gecesi bu inancı paramparça etti. Güvenlik kırılgan, güven değerli ve dikkatlilik paranoya değil. Dünya tehlike en beklemediğin yerlerden gelebileceğini kanıtladığında. Haftalar sonra soruşturma hala devam ediyordu. Tüm cevaplara sahip değildim. Belki hiç olmayacaktım. Ama bende kalıcı değişen bir şey vardı. İçgüdülerimi fırçalamayı bırakmıştım. Aşırı tepki verdiğimi varsaymayı bırakmıştım. Hastaneye gönderen baş ağrıları vücudumun kendi uyarısıydı. Hayatımı kurtaran bir sinyal. Şimdi kendimi dinliyordum. Ailemi, bir zamanlar görmezden geldiğim küçük işaretleri.
Bu hikayeyi anlattığımda insanlar her gün korkup korkmadığımı soruyor. Gerçek evet, korkuyorum. Ama korkunun seni kırmaktansa keskinleştirebileceğini öğrendim. Korku seni temkinli, farkında ve dikkatli yapar. Ve bazen korku seni hayatta tutan şeydir. Doktorum donup, "Seni buraya kim getirdi?" diye sorduğunda sorunun ağırlığını anlamamıştım. Şimdi anlıyorum. Beni hastaneye kimin soktuğu değildi. Hayatımı gölgeleyen, göremediğim parmak izleri bırakan kimdi? Ve adlarını henüz bilmesem de şunu biliyorum, kazanmadılar. Hala buradayım, hala savaşıyorum. Ve bunu benden çalmalarına izin vermeyeceğim. Sizi içine çeken ve dünyayı iki kez düşündüren daha fazla hikaye istiyorsanız kanalıma abone olun ve nereden izlediğinizi yorumlayın.